Bitti mi amına koyayım? Bitmedi oğlum, bitmedi. Size şimdi bir anlatacağım ki aklınız duracak. Ne anlatacağım gene amına koyayım diyeceksiniz. Valla ben ikinci amirallik kurtarma operasyonu anlatacağım ama buradaki hikayeyi duyan hem Afrikalı hem Brezilya siyahi kadınlar benimle sevişmek için sıraya gireceklerdi. Öyle söyleyeyim size. Şimdi birinci ilk amirali burada Oscar'ken kurtarıyorum. Peki ikincisi neydi? İkincisinde Avustralyalılar paketlemişti. Onu bir villaya koymuşlardı. Başına da kılıç koymuşlardı. Anladın mı? Kılıç diyeceğim ama hani koruma koymuşlardı başına. Villada yaşıyordu Avustralya'da. Bunun haberi geliyor. Ben bu Avustralya'ya gidecektim. Ben bunu bu amiralin oğlu olarak gidecektim ben. Avustralya'ya gidecektim. Burada nasıl dizide Sophie babam diye geliyorsa ben de aynı şekilde ben onun oğluyum diye o villaya gidecektim. Anladın mı? Benzer bir durum var burada şimdi. Ve bu hikayeyi falan duyanlar, özellikle siyahi kadınlar çok etkilenecek ve ama benim <laughs> bir sürü yol kat edeceklerdi. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Bu hikaye biraz siyah kadınların hoşuna gidecekti ama bilmiyorum şimdi ben de anlatıyorum bakalım nasıl bir şeymiş. <laughs> Şimdi böyle haberi geliyor. Amiral'in biri de Avustralya'da villada ama başına kılıç koydular deniliyor. Onu oradan çıkartmamız lazım. Niye paketlendi, ne oldu filan diye deniliyor. Şimdi bu yüzden ben Commodore Karl Avustralya'ya gidiyorum. Ve burada evet burada bu villaya, Avustralya'daki bu villaya doğru yol alıyorum. Korumalar falan vardı. İçeri giriyorum. Kimsin oğluyum diyorum. Burada sen ben daha çok üvey oğluyum diyecektim. Çünkü kendisine yani fiziksel olarak benzemiyorum. Sorarlardı. <clears throat> Diyecektim şöyle şeyler yani beni yetimhaneden aldı, okuttu, şey yaptı diyecektim. Ondan sonra büyüdüm, böyle mezuniyetim geldi. Photoshop'la bazı fotoğraflar vardı. Photoshop'la yapılmış mezuniyetimde onun yüzü, anladınız mı? Gösterecektim Photoshop'lu fotoğraflar falan falan. Diyecektim ben onun üvey oğluyum diyecektim yani. Dedim benim babam, yani babamdan dedim <laughs> has hakiki babam olsa bu kadar babam olmaz diye kılıcı kekleyecektim buranın kılıcını. <laughs> En nihayetinde içeriye girecektim. Baba diyecektim. Baba diye anladın mı? Kendisiyle şey yapacaktım. Biraz çarpılmış bir tipi vardı ya da biraz düzülmüş gibi bir hali vardı. Ama en nihayetinde anlatabiliyor muyum diyecektim. Bu da burada amiraldi ve paketlenmişti Avustralya'da. Başına da kılıç konulmuştu. Burada kendisiyle öyle takılacaktık. Hem kılıcı hem şeyle, bu kılıçla ayrılmıyor tabii. Her yere giriyor. Yatak odasına bile giriyor bu kılıç ona göre. <laughs> Tabii benim buradaki mission ne oldu? Yani tam kurtaracağım ama nasıl paketlendi? Neden paketlendi? Neyin peşindeydin? Bir kere amirali bunu sormalıydım ama kılıçtan da şey yapmalıydım filan falan.
Burada sohbetler ediyoruz, takılıyoruz, olaylara giriliyor burada biraz ama anlatabiliyor muyum? Şimdi buranın kılıcına bu amiral paketlemesi için sanırım baya bir konteyner verilmiş, anladın mı? Şimdi burada işler konteynerla dönüyor daha çok. Kağıt parayla değil. Yani kağıt para da var ama hani daha konteyner seviyesi, biraz konteyner seviyesi, biraz ileri seviyesi. <laughs> Yani. Şimdi bir kere ben bir yandan bunların yanında kalıyorum. Sohbetler ediyoruz hani ne dönüyor falan. Buradaki kılıç da hani bozuntuya da vermiyor. Yani ben onu korumasıyım yapıyor. Anladın mı? Babanın iş adamı. Buranın baron diyor. Baron da vardı. Hani zaten haber o şekilde geldi. Bana buranın baronu olmuş. Baron diyorlar onu diyor orada diyor ama belli paketlemişler, rol kesiyorlar diyor. Anladın mı? Ben bu üvey oğlu olarak bu villaya girebildim ve burada takıldım. Dedim kılıç burada bozuntuya vermiyor ve senin baban baron şeklinde roller yapıyor ama resmiyette hapis orada, anladın mı yani? Ve en nihayette kılıç neden böyle yapmış? Meğer kılıca konteyner vermişler. Bir liman vardı. Bura kılıcın konteynerlarıyla doluydu. Buranın kılıç diyeceğim ama anladın mı yani? Koruma o şekilde yani. Burada bazı senaryolar ayarlandı. Gerçekten iş toplantılarına falan gidildi rolden, anladın mı? Ben de bunlarla gittim falan falan, böyle roller kesilmeye falan başladı. Tabii ben burada oynuyorum. <laughs> Asıl oyuncu benim burada. <laughs> Hem gerçek hem dizi oyuncusu, anladın mı? En nihayetinde bir müddet ben bunlarla takıldım. Ne dönüyor ne bitiyor diye. En nihayetinde ben gemime dönüyorum ve burada operasyon çekiyoruz. Kılıcın konteynerlarını alıp başka bir kılıç vardı Avustralya'da, ona veriyoruz. Birinci kılıcı katlet <laughs> diyoruz. Sonra evet burada bir savaş dönüyor. Burada amiralin koruması olan kılıç ve adamları katlediliyor diğer kılıç tarafından. Böylelikle <laughs> amiral rahat oluyor. Sonra gidip burada amiralle bu sefer koruması yoktu. Anladın mı? Villa ona kalmıştı. Düz mantık. Gidip ne oldu diyor. Konuşuyorum. <clears throat> Yani bu kılıcın limandaki konteynerlerini alıp başka bir paralı askere veriyorum şimdi, anladın mı yani? Şimdi ben hani aslında amiral hilesi diye bir video yapmıştım. Şimdi ondan da biraz bahsedeyim. Şimdi amiraller en temiz nasıl zengin olabilir biliyor musun yani? İlk mesela iki ülke vardır. Birinci ülkenin limanlarında konteyneri vardır ama ikinci ülkenin de birinci ülkenin parasına sahiptir. Şimdi amiral önce gider birinci ülkedeki konteynerlarda ne var öğrenir. Sonra gider ikinci ülkede ben de bu var sana satayım mı diye birinci ülkenin parasını alır. Sonra birinci ülke ikinci ülkeden aldığı birinci ülkenin parasıyla gidip o konteynerleri alır, gelir ikinci ülkeye satar. Yani hiçbir sermaye yatırımı olmadan başkalarının malını başkasına satarsan zengin olabilir. Bunu amiral hilesi denir ve bunu kaptanlar da yapabilir ama yapamayı da bilir. Yani çünkü kaptanlar burada biraz zayıf kalıyor. Karasulara yanaşamıyor, anladın mı? Bunu amiral hilesi o yüzden diyeceğim. Böyle bir hile vardır amirallerle ilgili. Neyse. <clears throat> Böylelikle kılıç bok yoluna gitmiş olmuş oldu. Ben de burada ne oldu dedim. Burada bana dedi burada platin vardı dedi. Dedi Şili'deki bor madeni ve oraları koruyanlar dedi platin karşılığında boru satarlar dedi. Ama platin dedi Rusların dedi. Buradakiler de dedi Rusların dedi yani <laughs> anladın mı? Dedi burada operasyon çekmeye kalktım. Altın karşı platinlerine çökecektim. Buradaki platinlerin bekçisi olacaktım. Anladın mı? Altınlar sahteydi ama dedi. <laughs> Şimdi burada bu operasyon yattı. Operasyon olmadı. Zaten bu ticarette gerçekleşmediği gibi beni de paketlediler dedi. Şimdi bu ara niye böyle sohbetler edebildik Amiral'le? <clears throat> Kılıcı paketletmiştim. Daha büyük bir kılıç olarak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani sonra burada bir sohbet sonrası tabii Amiral de gemisine dönüyor. Ben de gemisine dönüyorum. Dağılıyoruz. Yani buradaki Amiral'i böyle kurtardım. Başında kılıç vardı, koruma vardı. Ben bir müddet üvey oğlu olarak bunlarla takıldım. Hatta bir şirket toplantılarına falan gittik ama görünürde roldü. Bu kılıç rol oynuyordu. Hani biz korumayız, babam büyük bir aşağı buranın iş adamı falan yapıyordu. Anladın mı? Tabii yiyecek değilim öyle şeyleri. Ne yaptım? Ben bir gemime döndüm. Sonra kılıcın buradaki hangi konteynerlerin kılıca ait olduğunu öğrendik. Anladın mı? Kılıcın konteynerini alıp Avustralya'da başka bir kılıç suikastçıya veriyoruz konteynerleri. <clears throat> Bu suikastçı kılıç ve adamlarını harcıyor ve amiral korumasız kalıyor. Yani ben oradayım iş olaraktan. Burada neler dönüp bitti biraz soruşturdum, biraz bilgi aldım. En nihayet amirali de gemisine koyuyoruz. Ben de orada komodorken geldiğim filoma geri dönüyorum. Operation is completed diyorum. Şimdi burada Şili'deki bor madeni askerlerini koruyan askerlerin de şöyle diyor hani ya diyor amiral oradaki askerleri değiştirip platin karşılığında bor vermeyecek askerler koymak gerekiyor oraya. Ya da Avustralya'daki platinleri gözetlemek ve takip etmek gerekiyor ki <coughs> bor karşılığı platin takasına girilmesin ve bu borlar eğer böyle bir takas gelirse Şili'den çıkacak borlar Rusların eline geçecektir deniliyor. Şimdi burada mesele biraz burdu ama benim aslında ana görevim amirali git kurtardı. Gittim kurtardım yani. Başkasının malına yani <laughs> öldürülecek adamın malını alıp öldürecek adama verdim. Öldürecek adam <laughs> öldürülecek adamın malıyla gitti. <laughs> Öldürecek oğlunu öldürdü. Yaptığım şey tam olarak buydu. Bunu konteynerlar üzerinden yaptık. Ben de burada filoyla gidiyorum. Komodorların da filoları olur. Anladın mı? Daha operasyoneldir, daha taktikseldir. Dedim karaya çıkartma yapamayanı komodor yapmazlar. Başarılı bir şey karaya çıkartma yapmak gerekir komodor olabilmek için. Şimdi burada detaylar var ama çok uzun da bir süre yok. Ama en nihayetinde buradaki hikayeyi duyan siyah karılar benimle sevişmek isteyip duracaklardı.
Onu da altını çizeyim. Buradaki amirali nasıl kurtardın? O şekilde buranın kılıcını katlettirdim diğer kılıca. Burada amiral villada yalnız kaldı. Ben vardım. Amiral vardı. Burada artık sohbetlere başlıyoruz. Ne oldu? Ne çekiyordun? Ne bitti? Neden filan falan. Böyle böyle platin, sahte altın ve bor meselesiyle ilgili bir sahne çizdi. En nihayetinde bu amirali gemisine koyuyoruz şey olaraktan. Ben de orada gemime gidip dağılıyorum. Aslında bu kadar oldu. Tabi detay olabilir ya da başka tablolar olabilir burada. Oraları şimdilik çıkartamayacağım. Hani görünürde ne oldu? Ben buraya bu amiralin üvey olarak gittim. Villa'ya girdim. Buradaki kılıç çaktırmamak için bazı senaryo ve roller çekti. Yemedim. Yemediğim gibi burada kılıcın neden bunu yapabildiğini öğreniyoruz. Konteynerlarına ulaşıyoruz. Kağıtlarda bu konteynerlar bu kılıca aitti. Alıyoruz konteynerlarını, gidip suikastçı kılıca veriyoruz. Yani görünürde ne olmuş oldu? Öldürülecek olan kılıcın mallarıyla mallarını öldürecek olan kılıca verip öldürecek olan kılıcı öldürülecek olan kılıcı öldürtüyoruz. Ve böyleki amiral kurtarılmış oluyor. Sonra ben de amiral hakkında bazı bilgi ve raporlar alıyorum. Ben de kendi gemime, amiral de kendi gemisine gidiyor ve dağılınılıyor. Tam olarak sahne böyle oldu. Buradaki DA sanırım püf nokta bu iki kılıcın <laughs> birbirine savaştırmamdı ya da konteyner almam. Dediğim gibi bunu hikayeyi duyan siyahi karılar benimle sevişmek isteyecek. Burada başka tablo ve detaylar var ama asıl mesele platin, sahte altın ve bordo, böyle bir üçlüydü. Buradaki amiralin burada Avustralya'da yapmak istediği sanırım platinlerin giriş çıkışlarını, kime gideceğini öğrenmekti. Ve sanırım Şili'nin platin karşılığında bor rezervlerini Ruslara verebileceğine dair bazı şeylere ulaşmıştı. Bu yüzden Şili'deki askerleri üzerinde bazı hakimiyet de kurmak istiyordu. Hani çünkü Avustralya'daki platinler daha çok Rusların şeyi olduğu için Avustralya'da bu işi yapmak yerine Şili'de başka işlere girişmek daha verimli olur diye düşünüyordum. Hani ben bu amirali gemisine koyunca sanırım Şili'ye yol aldı. <laughs> Ama bilmiyorum. <clears throat> İşte Commodore Karl, Oscar ve Kurtarılan Amiral 2. Buranın hikayesi böyleydi, böyleydi, böyle oldu. Çok uzun bir hikaye durmadı. Şimdi benim de işim gücüm var. Çok da şey yapmak istemiyorum. <laughs> Bu platinle Ruslar nasıl bor alabiliyor? Oradaki mesele değil. Burada başka tablolar var. Anladın mı yani? Var bir şeyler ama benim burada dediğim gibi ana görev amirali kurtarma göreviydi. Gittim kurtardım, o kadar. Benim işim bitti yani. Ha, nasıl kurtardım? Böyle kurtardım. Evet, yani birkaç ABD deniz subaylarının ki bu amiralin adamı olanı da hapse atmışlardı.
Birkaç hapishane şeyle konuşuyoruz. Bu subayların izine ulaşmaya çalışıyoruz falan ama vesaire artık bilmiyorum oraları, anladım. Yani burada ABD subayları, burada daha çok diplomatik olarak ABD subayları hapishanenizde diye istihbarat gerçekten görüşmelere başladık. Bu amirali kurtardıktan sonra, tamam mı? Zaten bunu da sanırım amiral söyledi. Hani senin ekipler nerede falan falan. Yanımdaydılar, buralarda dedi, paketlendiler dedi, anladın mı? Şimdi bu ABD subaylarının deniz donanmasına ait komutanlarının, anladın mı, öyle diyeyim. Peşine düştüm. Bu amirali kurtardıktan sonra, kılıcı harcadıktan sonra buranın kılıcını. Peşine düştüm. Burada bir şeylere ulaştık falan ama sanırım çoğunu işkence edip öldürmüşler diye dedikodular da ulaştı falan falan, anladın mı? Burada bu olayı biraz araştırdım ama bu benimle birlikte bu amiral de bu olayı biraz şey yaptı. Tamam mı? Orada ne oldu? Oraları bir şey diyemeyeceğim. Hani hapishaneyi, gemiden hapishaneye füze yolladın mı? Böyle şeyler diyebilirsiniz. Olabilir, olmayabilir. Anladın mı? Dedik hani AB subayı diplomasi falan falan resmi olarak operasyon yapamazdın Avustralyalılara diyordu falan falan. Hayırdır nereye kaybettiniz ABD komutanlarını dedik. Deniz komutanlarını falan falan. Yaptılar. Anladın mı? Bu hapishane müdürlerini ayakta beklettin mi uzun süre falan falan diyebilirsiniz. Anladın mı? Vesaire. Haliyle bir hapishane nedir? Aşağı yukarı gardiyanlarla birlikte 200 kişilik bir ekip tarafından korunuyor. Ben orada binlerce askerle sarıp bunlara işkence edebilecek kadar bir şeyle şey yaparsa mahalle beni ayakta beklemek zorunda kalırlar. Anladın mı? Yani anlatabiliyor muyum? Neyse şey olarak böyle işte kurtardığım ikinci amirali böyle kurtardım. Böyle sızdım villaya. Kılıcı öyle harcattım. Bu kılıcın mallarını alıp ikinci kılıca verdim. İkinci kılıç birinci kılıcı harcadı. Kendisine birinci kılıcın mallarını verdim <laughs> diye. Sonra ne oldu? Bu amiralle işin aslını ve buradaki meseleyi öğreniyoruz. Buradaki bağlantıları biraz öğreniyoruz ve bir de dediğim gibi ABD deniz komutanları paketlenmişti. Bu asıl amiralin koruması olan komutanlar paketlenmişti. Onların peşine düştük. Amiralle birlikte düştük. Burada yine bazı durumlar var. Bazı operasyonlar var sonrasında azıcık. Belki gemiden füze yollamışımdır hapishanelere vesaire, anladım. Yani bu amiral de kendi komutanlarını aramak istiyordu. Aradı yani biraz kurtardıktan sonra bu amirali. Sonra ne oldu? Sonra o kendi gemisine, ben kendi gemime dağıldık yani. Ama bu daha çok dedim burada Avustralya'da bu operasyonu yapamadığı için bu operasyonu Şili üzerinden halletmeye dair bazı girişimler olacak. Yani bu daha çok Şili'ye doğru sürdü gemisini. Ben de ABD'ye sürüp oyun, <laughs> film çekecektim. <laughs> Falan falan işlerime bakacaktım. Neyse şey olaraktan böyle. <clears throat> Bu hikayeyi duyan siyahi kadınlar da bu hikayeden çok etkileniyorlar. Sen büyük bir dehasın diyorlardı. Sanırım bunu kılıçları harcatmamla ilgili mi diyorlardı. Başka bir mesele değil ama benimle sevişmek için ta çok yol kat ediyorlardı falan falan ona göre yani. <laughs> İkinci kurtardığım ikinci amiral de böyle kurtardım. Dizideki nasıl Sophie babam diye giriyorsa ben de oraya üvey babam diye girdim o videoya. Ve en nihayeti biraz takıldım. Meseleyi biraz çakmayı falan şey yaptım. Bu kılıç harcamamam için kendini <laughs> roller kesiyor. Babam burada büyük bir insan falan yapıyor. Kandırmaya çalışıyor. Ben yemiyorum. En nihayetinde gemime gidiyorum. Operasyon emrini veriyorum. Kılıcım konteyneri alıp suikastçıya veriyoruz. Suikastçı gidiyor öldürüyor. <laughs> Yani cebimden hiçbir şeye çıkmadı. Dediğim gibi amiral hilesi vardır, anladın mı? O hile bahsetmiyorum. Biraz öyledir. Yani biraz normal de görünür ama biraz detay düşününce aslında hile <laughs> anladın. Vesaire vesaire. Bu amirali kurtardıktan sonra da amiral senin asıl korumalar yani donanma komutanları diyoruz. Yani bunlar dedi bu kılıç tarafından buralarda paketlendiler dediler, anladın mı? Biraz da bu komutanların peşine düştük. Neredeler? Hapishaneleri biraz yokladık, anladın mı? Aradık, bir şeyler yaptık. Dedim belki birkaç füze yollamışımdır ama vesaire yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi o modern savaş gemilerine niye top azdır? Yani 2. Dünya Savaş gemisine bakın, her yerde top vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane top batar, top atacak namlu vardır, anladın mı? Çünkü bu toplarla şehirlere bir sıkıyorsun, tamam şehirler paramparça. <laughs> O yüzden bu zırhlılar şehirleri paramparça etmesin diye uçlarına bir tane top koymuşlar, anladın mı? <laughs> O da orayı da öyle bağlayayım. Ama vesaire. Şimdi ben o yüzden 2. Dünya Savaşı zırhların peşine düştüm. Ben hurdalıklardakilere o yüzden ulaşıyorum az. Yani benim soldaki donanmalarımda bu sapasağlam çalışır vaziyette vardır bunlar. <laughs> Anladın mı? Bunu bir şeyle almıştım ama G'cam yapmıştım vesaire artık ya da Oscar'ken de yaptı sana, yani modernize edeceğim üzerindelerini alıyorum. Anladın mı? Asıl şehirler <laughs> olmadan bak işimi alırsın ve devirsin vesaire yani. Neyse. Kurtardığım ikinci amirali de böyle kurtardım. Basit bir operasyondu. Ama mesele burada platin, altın ve bora üçlüsüne bağlanıyordu. Ama bu amiralle ilgili bir durumdu. Benim orada ana görevim amirali git kurtar şeklindeydi. Gittim kurtardım. Komodorken yapıyorum. Komodor rütbem var. Tamam mı? Dediğim gibi amiraller ABD için değerleri ABD'nin büyümesi büyütür yani genelde amiraller şey olaraktan. Bu kılıç tabi buradaki amiral biraz uslu durmuyor olabilir. Avustralya'da platin üzerinden bir operasyon hala anladım yani. Buradaki Avustralya'daki platinler de Rusların korumasındaydı. Rusların ana rezervleriydi buradakiler, anladım. Hatta Ruslar bu platinle dediğim gibi Şili'den bor satın alabilirlerdi, anladım. Bu amiral buradaki durumu biraz gözetleyecekti, takibindeydi.
Ama paketlenmişti kılıç tarafından ve ABD deniz subayları, komutanları da yani asıl korumaları da paketlenmişti. Yani bu kılıç fake korumalardı. Nasıl kurtardın? Öyle kurtardım. Bu kılıcı nasıl harcatabildin? Başka bir kılıcı harcattım. Bu kılıcın mallarını vererek. Sonra amiralle asıl sohbetleri yapıyoruz. Sonra deniz komutanlarının peşine düşüyoruz. Anladın mı? Bütün bu operasyonu Commodore Karl rütbemle yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Yani Karl Urbanken evet Amiral rütbem vardı. Amiral şeklindeydi. Aslı budur. Bu hikayede böyle. Yani kurtardığım ikinci amiral de tam olarak böyledir. Daha dediğim gibi bu artık bir Şili'ye uğrayacaktı vesaire yani. Şili'deki askerlerle mi bir olaylara girecekti, anlatabiliyor muyum? Bor rezervlerine dair ama vesaire. Şimdi platin niye önemli? Platin önemli mi, değerli mi vesaire diyebilirsiniz. Oralara bir şey diyemeyeceğim. Dediğim gibi benim orada ana göre şu amirali kurtardı. Kılıç taraftan ille de ablukaya alınmıştı. Üvey oğluyum diye girdim. Takıldım biraz. Bir yerlere gittik. Toplantılara katıldık babamla birlikte. Anladın mı? En nihayetinde bu kılıcı tekrar gemime gidiyorum. Tabi burada bazı istihbaratlar ulaştık hani şey olarak. Bu kılıcın parasını alıp başka bir kılıca konteynerlerini alıp başka kılıca verdik, naklettik. Bunun üzerine bu amiralin koruması olan, fake koruması olanlar harcanıyor. Burada amiralin teknik olarak koruması ben olmuş oluyorum. Yani kılıç olmuş oluyorum, anladın mı? Burada konuşturuyorum. Ne oldu, ne bitti falan falan. Öyle böyle şöyle bazı subaylarım benim asıl korumalara paketlediler dedi. Onların peşine düştük biraz. Sonra gemisine koydum amirali. Ben de kendi gemime gittim ve görev bitti. Finito. Ama bu hikaye çok etkileyici. Şimdi burada tablolar var tabii. Ben şimdi çıkartamıyorum ben de ama. Tablolar ve olaylar var. Dedim bu hikayeyi duyan siyah karılar da çok etkilenmişti bu hikayelerden vesaire diyeyim. Bu videoyu burada o yüzden bitireyim. Evet yani başkasının malıyla başkasını <laughs> harcadı. Başkasını harcadı. Adamı kendi malıyla dövüyorum, anladın mı yani? Tabii hiç etik ve çok rezil bir durum <laughs> görünüyorum karşı taraf için. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Güçlü adam güçlü adamdır. Kodumu oturtur. Kodum oturdular. O kadar öyle söyleyeyim size. Anladım. Bu <laughs> ağır gelebilir size bu hikaye. Dediğim gibi bunu duyan siyah karılar çok etkileniyordu. Ona göre yani. İşin özeti ve şunu böyle oldu. O villaya da o şekilde girebildim ve olayı amirali kurtardım yani sonuç itibariyle gemisine koydum ama burada dediğim Şili, platin, sahte altın, böyle bir hikaye ve tablolar var. Onu söyleyeyim. Neyse, ismi neydi amiralin falan diyebilirsiniz. Peki bunun amiralin koruması olan ABD deniz amiral komutanlarını kurtarabildiniz mi? Peşine düştük. Hapishaneleri soruşturduk, gezdik, dolaştık. Ulaşamadık. Bazı dedim belki füze yollamışımdır hani bu hapishanelere ayar vermek için, öyle olmaz dedik yani, anladın mı?
Nerede bu subay? Nerede siz subay araklıyorsun? O yüzden yani benim filodan birkaç füze kaldırdım galiba. <laughs> Dediğim gibi bu benim de sinirim bozucudur. Hani şehir dediğim uçlarına bir tane top mermisi oluyor. Yani bir toplar ben şehri nasıl yok edeceğim? Anladın mı? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu adam gibi şey koyacaksın. Yani İkinci Dünya Savaşı'na bakın İngiltere gemisi var. Her yeri top mermisi. Onlardan birkaç el ateş etsen şehir paramparça olur ama. Ama elimizde iyi yanı yani. O yüzden bence iken özellikle hatta Merken bu İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma gemilerin peşine bu yüzden düşmüştüm, anladın mı? Elim ulaştım da modernize de ettim yani. Anladın mı? <laughs> Kurtardığım ikinci amiralin hikayesi tam olarak budur. Eksi yok, fazlası vardır, tablolar vardır, meseleler vardır ama dediğim gibi hem rencide edici bir olaya soktum bunları. Hani kendi mallarıyla kendilerine suikast düzenliyorum. Bu tabii kaldırılamaz bir şey altı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Güçlü adam güçlü adamdır vesaire.